Jose Mario dos Santos Mourinho Felix. Gerçek karakteri nedir? Yüz analizi neler söylüyor? İmza törenindeki tavrı nasıldı ve nasıl okumalıyız? Profesyonel biyometrik yüz analizi uzmanı olarak Mourinho'yu analiz ettim ve imza törenini analiz ettim. Hep beraber izliyoruz.
I am Jose Morinho.
Merhaba canlar, ben Emrullah Zengin ve biyometrik okuma analiz uzmanıyım. Aynı zamanda duygusal mimik ve mikro ifade uzmanlığı yapıyorum. Ve bugün Mourinho'nun Jose Mario dos Santos Mourinho Felix'in yüzünü analiz ettim. İmza törenindeki ifadelerini analiz ettim. Bunları sizlerle paylaşacağım. Siz de bu şekilde ekibiniz için veya kendiniz için veya partneriniz için analiz isterseniz eğer web sitemden bana başvurabilirsiniz. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan da ilk haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Katıl ve teşekkür butonlarını değerlendirebilirsiniz. Öncelikli olarak Mourinho'nun otuz beş yaşından itibaren bugüne kadarki olan tüm fotoğraflarını analiz ettim. Yüz analizinde ciddi anlamda bazı karakteristik davranışlarında değişimler var. Öne çıkan analizler olarak mantığıyla hareket eden, hızlı düşünen, azimli, kuralcı, dominant yapılı, kendine hakim olamayan, dünya görüşü olumsuz, detaycı, mükemmelliyetçi, stratejik düşünen ve hislerini gizleyen biri olarak öne çıkan analiz olarak yapabilirim. Detaylı analizde ise yüzünde en çok yer kaplayan alın yapısından mantığıyla hareket eden biri, ters üçgen kafa yapısından hızlı düşünen biri, başa yapışık kulaklardan kuralcı, kabarık alından dominant, kaşlar arası mesafeden kendine hakim olamayan, ağız kenarları ve göz, göz çizgilerinin aşağı yönlü olmasından iç dünyasındaki görüşü olumsuzlukların olduğu biri. Göz kapaklarının kısıklığından detaylı ve mükemmelliyetçi biri olabileceği, çenedeki gamzeden işine konsantre olan, dar çene yapısından stratejik hareket ettiği, küçük ağız yapısından his, hislerini gizlemeye çalışan biri olabileceği anlamlarını tanıdıkça yorumluyor olacağız. Bu ifadeler yüzde yüz doğru değildir. Mourinho'yu hiç tanımayan biri olarak yaşadığı hayatı tanımayan, adımlarını takip etmeden bunları direkt ona konduramayız. Ama böyle bir analiz yaptığımızda bu kişiyi hangi pozisyonlarda, hangi amaçta veya nasıl değerlendireceğimiz konusunda bize en azından bir ön fikir verecektir. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben çok yorum yapmıyorum. Daha çok bu kişinin adımlarını takip eden veya bu kişiyi hayatında veya bu kişiyle çalışacak olanlarıyla beraber yorumları onlara bırakırım genelde. Ben çok yorum yapmam. Sadece bir tek zaten e, Bibi'ye yorum yapmıştım, Netanyahu'ya. O videoyu da izleyebilirsiniz eğer. Detaylı analizi böyleydi Mourinho'nun. Şimdi ise gelelim bir imza törenindeki analizin analiz kısmına. İmza töreninde ise Kendimi şöyle alayım. Özellikle Mourinho'nun burada e, şey yapması beni biraz... Sesi de var, evet. Güzel. Çünkü birazdan imza törenindeki analizleri de yapacağım. Morinho bu gelişindeki ve şu okuduğu kağıdı gerçekten çok merak ediyorum. Acaba bu kağıtta ne okuyor? <laughs> Yani cidden <laughs> aslında buraya çok geyik de yapılabilir. Yani buraya bir ka- kağıt koyabilirim işte şampiyon falan filan ya da e, nefes al nefes ver gibi. <laughs> Yani hislerini gizlemeye çalışan biri olabileceği çok açık. Ama bu kağıtta ne yazdığını da çok merak ediyorum. Genelde böyle e, zaten dominant yapılı ve gözlerine bakarsanız eğer çok detaycı ve mükemmelliyetçiliği yakalayabiliyoruz. Her şeye çok dikkat ediyor, çok detaylı bir bakış açısı var. Bunu zaten siz de fark ediyorsunuzdur. Herkes fark eder zaten e, bunları. Çok şey değil. Tabii Fenerbahçe kulübümüze de hayırlı olsun Morinho. Yani çok renk katacağı belli. Açıkçası maddiyatıyla ben ilgilenmiyorum. Ben tamamen keyfiyle ilgileniyorum. <laughs> Maddiyatçıyı düşünecek olanlar orada. Bakın gene kağıdı okuyor. Bu cidden bu kağıtta ne yazıyor acaba? Yani nefes al nefes ver ya da Türkçe bir kelime yazdı kesin. Yani açıklama yapacağı kısımdaki Türkçeyi konuşacak. Israrla da aynı kağıt. Yani aynı kağıda sürekli sürekli bakıyor. Belki şey olabilir yani e, Türkçe bir kelime kullanacaktı imza töreninde. Kullandı zaten. Onu tekrar ediyor olabilir. Hislerini gizleyen bir yapısı olduğu belli çünkü e, çok böyle samimiyet göstermemeye çalışan biri. Normalde beden dili eğitimi aldığı da düşünüyorum yani. Çünkü bu tarz insanlar genelde profesyonel beden dilleri alırlar. Eğitimleri alırlar. E, zaten şeyde de var. Mesela daha önceki fotoğraflarına falan baktığımda alın yapısında çok şey var.
Ve şimdi sözü dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya bırakıyoruz.
E, botoks falan olduğunu düşünüyorum. Özellikle kazayaklarını da mesela gizliyor. Onu da güldüğü zaman fark ettim. E, aslında var yani samimi biri olabilecekken kendisini saklıyor. E, yani sonuçta bayağı şey de içerisinde, insanlar içerisinde halka mal olmuş bir insan diyebilirim yani. O yüzden kendisini saklaması normal.
Uh, tonight and
Bunun sesi de vardı. Bir saniye.
Şimdi sözü dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya bırakıyoruz.
uh, tonight and
Muhtemelen kağıtta bunu okuyordu. <laughs> Tünaydın.
first of all, I want to thank you for your love.
Öncelikle sevginizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Şimdi buradaki yüz ifadelerine bakıyorum hep.
The love that I, I feel from the first moment where my name was connected with Fenerbahçe.
Sizlerden aldığım his şu ki adım Fenerbahçe, Fenerbahçe'yle geçtiğinden bu yana göstermiş olduğunuz sevgiyi derinden hissettim.
Detaycılığı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani gözleri sürekli çevreyi tarıyor ve insanları analiz ediyor. Bu detaycı ve mükemmelliyetçi insanların bir tavrıdır genelde.
Normally, a coach is loved after victories.
Normalde bir teknik adam elde ettiği zaferden sonra bu büyük sevgiyi görür.
In this case, I feel that I am loved before victories.
Ama bunun hemen başında, bunun öncesinde bu sevgiyi hissedebiliyorum sizden.
Yani başındaki hemen şu alnını, kaşlarını yukarı kaldırmasından yani hissediyorum dediği çok inandırıcı gelmedi bana. Tabii ki bu tamamen benim kendi görüşüm. Bu genelde hayır işaretidir. Yani şöyle yaptığınızda mesela ben Kemal dediğimde şu kaşları yukarı kaldırmam aslında beden dilinin otomatik yaptığı bir şeydir ve bunlar saniyenin mikro ifadelerinde analiz edilir. Bu bir yani kendisinin inanmadığı bir davranış göstergesi.
And, and that for me is, is a big responsibility, is a big responsibility that I feel, and I promise you that from this moment I belong to your family.
Bu da aynı zamanda bana büyük bir sorumluluk veriyor. Sizlere söz veriyorum ki şu andan itibaren ben de sizin ailenize aitim. Bu forma tıpkı benim bir derim gibi, bir kemiğim gibi.
This shirt is my skin.
Evet, klasik söylemler. Samimiyet göstergesine çok rastlayamadım.
Football is passion.
Göz kapakları hızlandı. Bu da baskılı olduğunu gösterdi. Hemen çeneyi de yukarı kaldırdı. Kendisini baskıda hissettiğini. Yani aslında tabii bunlar iyi şeyler yani. Biz de orada olsak biz de aynılarını hissederiz yani. Belki biz bir kelime bile söyleyemeyiz yani. O kadar taraftarın önünde. Ama biz Morinho ile bir değiliz yani.
As I was saying, football is passion, and there is no better place to feel that passion.
Futbol, futbol sizler bizler için bir tutkudur. Ve öyle zannediyorum ki bu tutkuyu hissedebileceğimiz en iyi yerlerden bir tanesindeyim.
Since the moment I met with President Ali Koç, I, I wanted to play for you.
Sayın Başkanımızı tanıdığımız, tanıdığım günden bu yana gerçekten şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki buraya sizler için burada olmayı gerçekten çok istedim.
Because in the end,
Sizler çok büyük bir taraftar grubusunuz ve bunu
you are the soul of the football clubs. And since the moment I met him, since the moment I understood his ideas, his projects, I wanted to play for you.
ve bunu tüm kalbimle söylüyorum ki sizin bu tutkunuz için burada olmayı gerçekten çok istedim.
I want to be the coach of all of you.
Abartılmış ifade. Sürekli böyle kafasını sallaması.
I want to work
Türkiye futbolu
Bunu normalde saniyenin onda birinde yapsa evet deriz ama bunu böyle sürekli böyle yapması karşı tarafı inandırıcı anlamına gelir. Devam edelim.
for Turkish football.
için, Türkiye Ligi'ni geliştirmek için, yardımcı olmak için gerçekten burada çalışmak istiyorum.
I want to work for the Turkish league. I want to help to improve.
Ama en önemlisi ne Türk futbolunu geliştirmek ne de Türkiye Ligi'ndeki Türkiye Süper Ligi'ni geliştirmek.
But the most important thing for me is not Turkish football, is not Turkish league, is Fenerbahçe.
Asıl önemli
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Yani hiç <laughs> ya seni biz federasyon başkanı almadık ya. Yani kulübün başkanısın. Yani neden şey yapıyorsun ki? Ee, Türkiye kulübünü, Türkiye'deki Süper Lig'i geliştirmek falan filan. Baskı ifadesi e, yani klasik söylemler. Bir mutlaka bir metin yazarı şeyi falan vermiştir ona. E, İletişim uzmanı bir kağıt vermiştir. O kağıdı ezberliyordu belki de. E, bu ifade ise tamamen gördüğünüz gibi alt çeneyi bastırdığı için hem stres ifadesi hem de yani çok söyledikleri kendisine ait olmayan bir cümle gibi geldi bana. E dediğim gibi iletişim uzmanı vermiştir ona. Oradan bir biz federasyon başkanı olarak seçmedik Mourinho'yu. Yani Türkiye Süper Ligi'ni geliştirmesi için bir görevi yok yani. Ee, biz seçmedik derken tabii Fenerbahçe yöneticiler seçmedi yani. Bir iletişim uzmanının verdiği bir karar, bastırılmış bir çene. E, muhtemelen başka şeyler söylemek istiyor ama tabii ki o da profesyonelce kendisine verilen metni okuyor ya da ezberlemiş onu tekrarlıyor.
Yapan şey Fenerbahçe. Son olarak sözlerimi şu şekilde bitirmek istiyorum.
And just to finish, I want to say that from the moment I signed my contract, your dreams are now my dreams.
Şu dakikadan itibaren, imza atacağım andan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim.
<laughs> Arkadaşlar şu ifadeyi gördünüz mü ya? Yani bunu acaba geri alabilecek miyim? Ee, şu yanak ifadesine bakın lütfen. Sizin hayalleriniz benim hayallerim derken ki yanak ifadesi aslında
From the moment I signed my contract, your dreams are now my dreams.
Şu dakikadan itibaren, imza atacağım andan itibaren sizin hayalleriniz benim hayallerim.
şu ifade, şu yanağındaki şu ifade yani. Şöyle ifade. Ee, yani ben kardeşim işimi yaparım. Ee, işimi maksimum zaten kendisi karakteri gereği azimli ve stratejik baya baya uzman bir teknik direktör zaten. Ama bu yanak ifadesi e, gene iletişim uzmanlığının verdiği bir metni okumasından ibaret. E, tamamen kendi düşüncesi midir bilemem ama bence zaten başarılıya oynayacaktır. Yani şunu demek istiyorum, lafı gevelemeye gerek yok. Çok inanarak kullandığı bir cümle değil yani. Bunu böyle olduğunu düşünüyorum. Mourinho'ya ve Fenerbahçe'ye başarılar mı dileyim bilmiyorum artık. Mourinho analizi ve şeyi, video içeriğinin, imza töreninin analizi bu şekildeydi canlar. Buradan çıkartılabilecek bir sürü şey, detaylar var, bir sürü analizler var. Fenerbahçe'ye ve Süper Lig'e hayırlı olsun. Biz de keyifli bir sezon geçireceğimize eminim. Özellikle Mourinho'nun bu stratejik düşünme aşamasında ve stratejik davranma, hislerini gizleyen, yani mükemmelliyetçi ve detaycı analizlerinden ve dominant kuralcı yapısından çok renkli bir sezon bizi beklediği çok açık zaten. Bayağı keyifli olacak. E, maliyeti beni ilgilendirmez. <laughs> Çok da umurumda değil. Ben işin keyfindeyim. İzlediğiniz için teşekkürler canlar. Siz de bu şekilde analizler isterseniz web sitemden başvurabilirsiniz. Katıldığınız, katılmadığınız veya sizin hakkınızda bu, bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın canlar. Kalın sağlıcakla.
I am Jose Morinho.